Çilek dikiyoruz.
Peki erken değil mi?
Erken kış çileği bu.
Öyle mi?
Ge- yaz çileği dikildi bile. Yaz çileği dikildi. Bu kış çileği. Bunu Mart'ta topluyoruz. İşler çok güzel.
Peki e, ne kadar yevmiye alıyorsunuz?
Vallahi e, üç yüz otuz alıyoruz.
Memnun musun hayatından?
Ben hayatımdan memnunum.
Peki nereden toplayabiliyorsun işçileri?
Köşkte, merkezden.
Peki zor oluyor mu işçi bulmak?
Evet, çok zor oluyor.
E ne, ne diyor insanlar? Herkes iş yok diyor.
Çalışmak istemiyorlar tarla bahçe işinde.
Öyle mi?
Evet.
Her gün iş var mı çalışmak isteyen?
Evet, her gün var. on iki ay var burada iş.
Evet.
Gençler sevmiyor işte böyle tarla bahçe işini.
Anladım.
Bola bola abi. Allah abi bu Hüseyin çok yemek yiyor. Kilo.